Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış Sağlık özel yayınına, Sağlık için Hareket Et özel yayınına hoş geldiniz. Ee, teşekkür ediyoruz. Önce öyle başlayayım. Ee, Bakış özel sağlık yayına başladığımızdan beri e, bugüne kadar hem bizi yorumlarınız ve sorularınızla yalnız bırakmadığınız için hem de aynı zamanda e, önerilerinizle yol gösterdiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla bu sefer sizlerden gelen öneriler çerçevesinde bir program hazırladık. Bakalım beğenecek misiniz? Biz aslında biraz daha e, sağlığın içine girip biraz daha farklı boyutlarını e, paylaşalım istedik sizle. Hakeza bugüne kadar da böyle paylaştık ama sizler dediniz ki e, işin teknolojik boyutu çok gelişiyor. Özellikle sağlıkta teknoloji çok gelişiyor. Yani bu yönde de çok sorularınız var, gelişiyor ve e, bu konuda da önümüzdeki günlerde çokça gelişmeler yaşanacak. Bugünden de bunun konuşmaları yapılıyor. Dediniz ki yani nedir sağlıklı teknolojiyi biz, bize biraz anlatır mısınız? Biz de bu programı sizlerden gelen istek doğrultusunda hazırladık ve sağlıklı teknoloji konusunu gündemimize aldık. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Efendim iki tane değerli konuğum var. Ee, iki tarafın birden teknolojisini paylaşmaya karar verdik, öyle diyeyim. Ee, Profesör Doktor Türker Kılıç bizlerle birlikte Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı. Ee, aynı zamanda beyin ve sinir cerrahı uzmanı. Aslında tam en yetkili ağızlardan biri sağlık ve teknoloji deyince kendisi e, konuğumuz. E, diğer konuğumuz da e, Aksa Sigorta C E O'su Yavuz Ölken. Efendim aslında iki sektörün de teknolojik gelişmeleri birbiriyle hem paralel gidiyor hem bir yerde de örtüşüyor. Şimdi bunları biraz sizlerle paylaşacağız. Bir yaklaşık bir yarım saat sizlerle birlikte olacağız. Ben Noyan Doğan. E, varsa soru ve yorumlarınız Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve aynı zamanda yine Noyan Doğan'ın Instagram adresi üzerinden ulaşabilirsiniz. Bakış et habertürk nokta com üzerinden de ulaşabilirsiniz. Ee, Türker Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Yavuz hoş geldin.
Merhaba Noyan.
Evet, birbirinizle tanışıyor musunuz?
Tanışıyoruz.
Yani Yavuz Türker Hoca'yı tanı- tanıyorsun herhalde.
E, valla tanıyoruz tabii. Ben tabii e, kendisinin e, hizmet verdiği e, üniversite hastanesinde de e, hasta olarak da ziyaretlerim oluyor açıkçası.
Şimdi e, arkadaşlar çok güzel bir haber hazırlamışlar. Sıra dışı sağlık uygulamaları diye. Önce oradan bir haberle başlayalım. Sonra e, hem Yavuz Ölken'le hem Profesör Doktor Türker Kılıç'la e, o e, biraz sıra dışı teknoloji sağlık üzerine sohbetimizi yapalım. İzleyelim haberimizi önce.
Sağlık sektörü risklere karşı daha hızlı müdahale edebilmek için sürekli gelişim halinde. Sektörün dünya çapında profesyonelleri sağlığın inovasyon gelişiminde giyilebilir sağlık ekipmanlarını ilk sıraya koyarken robotik teknoloji, üç boyutlu baskı teknolojileri ve yapay zekanın sağlığa damga vuracağını belirtiyor. İşte sağlıkta fark yaratan uygulamalardan bazıları. Özel anların yerden yüzlerce metre yüksekten video çekilmesine olanak sağlayan dronlar ambulans hizmeti veriyor. Ambulans dronlar kalp durması sırasında müdahale edebildiği gibi kan ve organ nakli, kimyasal ve nükleer tıp ürünlerin taşınmasında görev alabilecek. Robot asistanlar geleceğin doktorlarının en büyük yardımcısı olacak gibi görünüyor. Özellikle büyük titizlik isteyen beyin ameliyatı gibi hataya yer bırakmayan operasyonlarda robot asistanlar devreye girecek. Sağlık Bakanlığı yapay zeka kullanılarak ön hastalık tanısının belirlenmesi konusunda proje hazırlıyor. Buna göre hasta doktora gitmeden önce robotik muayeneden geçecek. Olası ilk beş tanı tespitiyle hangi branşa gideceğini belirleyecek. Mikro test cihazları, akıllı haplar, biyosensörlü hasta takip cihazları. Sağlığın geleceğinde inovasyon ve sıra dışı teknolojiler yer alıyor.
Ee, özetle böyle. Şimdi Türker Hocam fazla da zamanı yemedim, fazla yemeyelim, fazla da konuşmayayım. Ben artık yani sunuculuk görevine geçeyim. Şimdi biraz bize sağlıktaki teknolojinin geldiği boyutu, e, noktayı e, bir, bir iki cümleyle çok da hani uzatmadan yaparsak zamanı iyi kullanmış oluruz. Özetlerseniz ve tabii ki e, bizim ülkemizde yani Türkiye'de bu konuda hangi konumda biraz da ondan bahsederseniz böyle bir girizgah yapmış olalım. Buyurun efendim.
Peki, e, sağlık teknolojinde, teknolojilerindeki gelişmeleri esasında sevgili Noyan Bey, korona öncesi ve korona sonrasındaki gelişmeler diye ikiye ayırmakta fayda var. Çünkü korona öncesinde zaten malumunuz e, bilgide hızlı bir gelişmeyle e, tedavi alanındaki teknolojik imkanlarda e, bir süreç hızlanmasını zaten yaşamaktaydık. E, bilginin iki katına çıkma süresi aşağı yukarı yirmi iki aya inmiş durumda. Bu da e, en çok etkilerini sağlık sektöründe gösteriyor. Ama koronadan sonra bu süreç daha da hızlandı ve insanlar e, sağlık hizmetine ulaşma noktasında da e, uzaktan sağlık hizmetleri teknolojilerini kullanma noktasına geldiler. E, bu korona öyle bir zihin esnemesi yaşattı ki bizlere, e, bu zihin esnemesinin bir daha geriye dönmesine imkan da yok. E, ve bu sadece teknolojik olarak sağlık hizmetlerine ulaşmada da değil, aynı zamanda sağlık sektörünün nitelik değişmesine de yol açacak önemli bir devrim sürecini bize yarattı.
Bir de bunu pardon araya gireceğim ama anladığım siz konuşmanızdan anladığım kadarıyla çok hızlı bir süreçte bunlar yaşandı değil mi hocam?
Yani bunlar çok hızlı bir süreçte yaşandı tabii ki. Ee, mesela esasında bu değişim sadece sağlık sektöründe değil. Ee, mesela insanların bilgisayarı kullanma, hizmete ulaşmak için internete kullanma eğiliminde e, otuz senede gerçekleşecek olan hızlanmanın e, geçtiğimiz bir yıl içerisinde yaşandığını biliyoruz. Bu hızlanma e, insanların e, belli bazı mesela bankacılık hizmetlerine ulaşma hızını da etkiledi. Sağlık hizmetlerine ulaşma hızını da benzer şekilde etkiledi. Çünkü korona salgını e, öylesine bir değişim yarattı ki insan zihninde dijital teknolojileri kullanma açısından sağlık da bundan etkilendi. Ama zaten korona öncesinde de bu alanda önemli bir gelişme süreci yaşanmaktaydı. Korona bunu e, yani herhalde e, bir on kat falan daha hıza ulaştırdı. E, biz bundan nasıl etkileniyoruz? Şimdi birincisi zaten korona öncesinde de var olan mesela cerrahi teknolojilerin nitelik değiştirmesi süreci yaşanmaktaydı. Yani mesela beyin cerrahisinde uzaktan ameliyat yapabilme ya da e, cerrahinin niteliğinin daha çok bilgisayar teknoloji, bilgisayar destekli hale e, gelme süreci yaşanmaktaydı. Buna son dönemde hastaların uzaktan sağlık hizmetine ulaşması, yani teletıp adını verdiğimiz gruptaki hizmetler de eklendi.
Evet.
E, hele ki hastanelerin korona açısından riskli hale gel- gelmesi sebebiyle e, hastane hizmeti almak isteyen ya da e, böyle bir zorunluluğu olan hastalarımız bize uzaktan kendi e, tetkiklerini sunarak ama yüz yüze görüşmenin internet üzerinden sağlanması aracılığıyla ve bütün, bütün bu verilerin de güvence altına e, alınmasını sağlayan teknolojilerle e, artık bir e, muayene ortamında, hastane ortamında gerçekleşecek hizmetin uzaktan verilebilmesi imkanı doğdu.
Evet.
E, bu önemli bir reform. E, biz benzer reformu mesela eğitim alanında da yaşamaktayız.
Hı hı. Hocam oraya hocam oraya oraya geleyim.
E, tıp eğitiminde de büyük bir değişim.
Burada bir ara verelim. Bir Yavuz'a döneyim. Eğitim konusuna da değineceğiz çünkü bu yayın esnasında işin. Şimdi e, Yavuz, tabii Türker Hoca'nın bahsettiği konu e, işte uzaktan teletıp e, konusu, e, artık hastaneye gitmeden e, tüketicinin hizmet alması konusu. Bu artık sigorta sektöründe de son zamanlarda çok duyduğum bir konu. Anladığım kadarıyla sağlık tek sağlıktaki bu evrilme e, özel sağlık sigortasında da e, evrilmeye başladı. Orada nereye geldi?
Ee, sevgili Noyan, çok e, hocama çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, her yayında olduğu gibi sağlık çalışanlarımıza müteşekkir olduğumuzu bir kere daha e, anımsatmak, hatırlatmak istiyorum tüm izleyenlere. E, çok kısa bir e, tespitle başlamak istiyorum. E, zaman tüneline bakıyorum. bin dokuz yüz ellide Amerika Birleşik Devletleri'nde tıp mühendisliği diye bir e, alan açılmış. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Dünya Sağlık Örgütü ilk kez e, sağlık, tıbbi teknoloji ya da sağlık teknolojisi tanımını ortaya koymuş. Bugün biz neler konuşuyoruz? Gerçekten inanılmaz boyutlardayız. Ee, yine hem kendim anlamak adına, aslında benim uzmanlık alanım değil ama bir hasta olarak, hastanede tedavi alan bir hasta olarak neler değişti baktığımda e, çok basit bir şeyi anımsatacağım. Hani acile gidersiniz ya da bir e, yatarak tedavi aldığınızda klipsle parmağınıza şu anda hemşireler bir şey takıyor.
Evet.
O takılan şey aslında e, puls oksimetre denen bir küçük cihaz. Bu aslında e, kan gazına bakılarak teşhis öncesi işte e, daha önce e, hastaların mental durumu, derilerin rengindeki değişiklik, gözlemler, bunlar hep kişisel deneyime dayanan hemşirenin, hasta bakıcının, doktorun. Ama bugün aslında küçücük bir klipsle parmağınıza takılan cihaz e, hastanın oksijenlenmesiyle alakalı bütün değerlendirmeyi size verebiliyor. Şimdi e, burası inanılmaz bir boyuta bizi götürüyor. E, Dünya Sağlık Örgütü e, insan sağlığının tanımını yapmış durumda. Çok basit: ruhsal, sosyal ve bedeni olarak iyi olma hali. Şimdi tıp öyle hızlı ilerliyor ve e, hocam e, ve etrafındaki öğrencileri veya meslektaşları hepimiz e, onlardan ilham alıyoruz, besleniyoruz bir taraftan da. Çünkü sigortacı olarak bizim de görevimiz işte bu e, sağlıklı olma adına sigorta yapıp tazminat ödemekle kalmamalı. Oradayız biz. Biz e, sağlık teknolojilerini e, keşfedemeyiz. Biz sağlık hizmetleri teknolojisi dediğimiz bir başlığın içinde bir kümeyiz. Sigortacı olarak e, sadece fatura aldık verdiğinin ötesinde çıkıp işte e, bütün e, tıp aleminin e, yarattığı bu fırsatları inceleyerek mesleğimizin içine alıyoruz. En önemlisi de teletıp. İşte e, hocamın da bahsettiği gibi teletıp korona ile beraber hayatımızın bir parçası oldu.
Evet.
Ve e, çok ilginç rakamları görüyorum e, internette yaptığım zaman bazı araştırmaları. Dünyada iki bin yirmi yılında e, teletıp dediğimiz, yani görüntülü konsültasyon, hani tıp e, aleminin konuştuğu gibi bir milyar adedin üzerine çıkmış. Yani görüntülü konsültasyon dediğimiz e, noktalar, bu inanılmaz rakamlar. E, dünyada hizmet veren hastaneler, kliniklerin yaklaşık yüzde yirmi beşi e, bu tür teletıp imkanlarını hastalarına sunmaya başlamışlar. Şimdi hal böyle olunca bizim işimiz insanlık için değerli olanı korumak. Biz sağlık sigortasıyla insan sağlığını korumaya çalışıyoruz. İşte bizler de e, bu Konsültasyon hizmetlerini, e, görüntülü e, doktor hizmetlerini, muayene hizmetlerini veya e, yazılı başvurular, ikinci görüş alınması gibi bütün bu imkanları yarattığımız e, mobil aplikasyonlarla müşterilerimize sunmaya başladık.
Hı hı.
Hepsi işte uçtan uca bağlı. E, ben kendi şirketim adına şöyle bir rakamı da vermekten mutluluk duyacağım.
Tabii.
E, bugün özel hastanelerle yaptığımız bütün işbirliklerinde iki bin yirmi senesinde, ki koronadan sonra bu hızlandı, hocamın tespiti çok doğru. E, hiç ummuyorduk. Bizim Aksafit diye bir mobil aplikasyonumuz var. Onun içinde de bütün bu e, yeni nesil teletıp imkanları sıralanmış durumda. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. on dört bin üzerinde biz hizmet vermişiz. Açıkçası ben bunu beklemiyordum. Yani bu hizmeti açtığımız Mayıs ayından itibaren on dört bin tane hizmetin e, buradan alınacağını çok fazla tahmin etmiyordum.
Yani on dört bin tane görüntülü e, hizmet mi vermişsiniz, onu mu anlayayım?
Görüntü, görüntülü hizmet vermişiz, e, yazılı başvuru yapılmış, e, ikinci görüş istenmiş, röntgeni paylaşılmış, onunla ilgili bilgi alınmış.
Hı hı, anladım.
Yeni nesil bir ekosistem var. Biz de bu ekosistemde aslında e, sağlık kuruluşlarının yarattığı bu yenilikçi çözümleri kullanıyoruz. Şuraya gidiyor. Ben o açıdan da hocamın e, görüşlerini destekleyen birkaç notla tamamlayayım sözlerimi. E, bir kere doktorların, hemşirelerin zamanları çok kıymetli ve kalabalığız. Yani sağlık ihtiyacı olan, bakım ihtiyacı olan nüfuslar artıyor. E, onların zamanlarını verimli kullanmalarına dönük bir dönüşüm başlıyor. Ben tetkikin de, kontrolün de, teşhisin de, e, tedavinin de daha kaliteli olabileceğini düşünüyorum. Hasta bakıcı hemşire gruplarının e, ofis işleriyle uğraştığı noktaların mobil aplikasyonlar üzerinden yönetildiğinde çok rahat, e, onların artık e, biraz daha verimliliğinin artacağına çok inanıyorum. E, ve özellikle bütün bunlar bizi şuraya götürecek diye düşünüyorum diyeyim. Hocama da soru olarak buradan topu atmış olayım. Bütün bu gelişmelerle ilgili ben bir makalede okuduğumda eğer teletıp bu kadar hızlı giderse, bu kadar e, global bir hastaneye dönüşüyor dünya. Kötü bir şey değil insan sağlığı için ama e, ellili yaşlardan ortalama dünya yaşı şu anda yetmişlere geldi yanlış hatırlamıyorsam. iki bin yüzün üzerine, iki bin yüz elli yıllarına geldiğimizde insan ömrünün bu sayede yüz yaş ortalamaya kadar gideceğini söyleyen makaleler var diyeyim.
Evet.
Hocam bunu da size sormuş olayım.
Peki.
Olur mu bu?
Hem Yavuz'un sorusunu bir kenara da tutun e, cebinizde. Hem aynı zamanda e, tabii bugün bunu yaşıyoruz da e, biz okuyuculardan ve izleyicilerden de şunu alıyoruz. Daha önümüzdeki dönemde kısa vade, uzun vade değil tabii. Kısa vadede daha neler yaşayabiliriz bu konuda? Buraya buna da bir kısa cevap alabilirsem sonra biraz bu işin eğitim tarafına da girelim. Buyurun hocam.
Ee, Yavuz'un sorusuna yanıtım evet olabilir. Ee, bakın e, bin yedi yüzlerin başında ortalama e, yaşam süresi otuz sekiz yılmış. Geldiğimiz noktada ortalama yaşam süresinin artık seksenleri aşmaya başladığını biliyoruz. Önümüzdeki dönemde e, yaşam süresinin daha da artacağı kesin. Tabii e, teknolojik imkanlar bize e, tüm alanlarda olduğu gibi <clears throat> sağlık teknolojilerinin de kullanılmasıyla e, hasta izleminin farklılaşacağını gösteriyor. Mesela korona döneminde e, biz beyin cerrahisinde ameliyat ettiğimiz ya da gamma knife yaptığımız hastaların takiplerini artık yüzde elliden daha fazla oranda dijital ortam üzerinde yapmaya başladık. Bu benim iki sene önce asla tahmin etmeyeceğim bir gelişmeydi. Yani şu anda biz söz gelimi bir beyin tümörüyle nedeniyle ameliyat ettiğimiz hastamızı, bir hipofiz adenomu nedeniyle ameliyat ettiğimiz hastamızı Türkiye'nin neresinden gelirse gelsin, üçüncü ayındaki kontrolünü artık hastaneye gelmesine gerek kalmadan internet üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Bu hem hasta açısından e, zaman kaybını engelliyor hem de bizim açımızdan büyük kolaylık. Çünkü hastanede bekleme problemi ortadan kalkıyor. E, sekreterya hizmeti e, bu şekilde ortadan kalkıyor ve hasta bulunduğu yerde çektirdiği M R'ı direkt olarak bize gönderiyor. Bir başka şey de şu, e, geliştirdiğimiz e, bazı yapay zeka programlarıyla e, gelen M R'ların hangilerinin normal, hangilerinin anormal olduğunu da artık ayırabiliyoruz. Böylelikle radyologlarımız direkt olarak yapay zekanın eleyip e, anormal olduğunu tespit ettiği M R'lara daha fazla zaman ayırabilme şansı buluyor. E, böylelikle e, radyologların zamanını daha e, verimli şekilde de değerlendirmelerini de sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla bunlar birkaç sene önce düşünüldüğünde evet gelecekte olabilir ama bakalım ne zaman dediğimiz gelişmelerdi.
Doğru.
Ama şu anda bunları bunların içindeyiz ve bunları yaşıyoruz. Tabii bir diğer taraftan da ameliyathanenin içerisinde gelişen bazı teknolojik değişiklikler var.
Onları da biraz bir iki cümleyle anlatalım hocam lütfen.
Mesela mesela e, Antep'teki bir Gamma Knife sistemini biz e, İstanbul'dan hastanın M R'ı üzerinden yaptığımız planlamayla oradaki rapor, e, robotun planlanması üzerinden hastaya o işin e, tecrübeli kişileri olarak bu hizmeti Antep'e sunabiliyoruz. Ya da dünyanın bir başka yerine de sunabiliriz.
Doğru.
E, çünkü artık bu e, uzaklık e, dijital ortamda tabii ki bir önemini e, kaybetti. E, bu nedenle artık yavaşça nasıl ki e, eğitim sistemi değişmekteyse, nasıl ki bankacılık sistemi değişmekteyse, e, hizmete ulaşma açısından sağlık sisteminin de büyük bir devrim yaşadığını söyleyebiliriz.
Peki. Şimdi e, tabii bu e, beraberinde şunu da getiriyor. Bütün bu bahsettiğimiz e, konular. İşin bir de eğitim boyutu var. Bu yani tıpta, sağlıktaki eğitim boyutu önemli. Şimdi ben hem Yavuz'un konuşmasından hem Türker Hoca'nın konuşmasından anladığım kadarıyla iş bir taraftan eğitimin de değişmesi gerekiyor. Bu vizyonu yakalaması gerekiyor. Şimdi Türker Hoca'ya döneceğim ama önce Yavuz'a döneyim. Yavuz, e, ya bu eğitim konusunda da bir iki cümle alırım senden ama şunu da sorayım. E, takip ettiğim kadarıyla bütün bu değişikliklerle birlikte sigortanın, yani sağlık tarafında, özel sağlık sigortasında biz daha ne görebiliriz?
E, Noyan'cığım, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Daha ne görebiliriz? Bir kere bizim ürünlerimiz, ürünlerimiz çeşitleniyor. Ürünlerin hizmetleri çeşitleniyor. Dolayısıyla ürünlerimiz daha genişleyecek, hizmetler daha genişleyecek. E, hastanelerle yapacağımız, kliniklerle yapacağımız işbirlikleriyle hastaların bugünkü beklentilerine cevap veren bütün dijital kanallar açık olacak. Bu sadece teletıp manasında değil, giyilebilir teknolojiler geliyor. Yani e, hocam bu konuda çeşitli araştırmalar yapıyor. Biliyorum e, üniversitede de yapılıyor. Giyilebilir teknolojiler neler sağlar, sağlayabilir? Bir kere e, işte kan basıncı, oksijeniniz, tansiyonunuzun durumu, e, su, ne kadar su içtiğiniz, tükettiğiniz, bütün bunlar e, otomatik olarak nesnelerin interneti, yani Endüstri dört sıfır kapsamında e, ortaya çıkan fırsatlarla e, hekiminize iletilebileceği gibi sigorta sistemindeki o aplikasyonlara da iletildiğinde sigorta ürünlerinin bir parçası haline dönüşecek. Sizi uyaran sistemler olacak. Bugün işte Noyan Bey ilacınızı almadınız diyen bir e, mesaj alacaksınız cep telefonunuzdan. Dolayısıyla e, bu bir e, ekosistemdir. E, sigortacılık özellikle giyilebilir teknolojilerden çok istifade edecek. Bunu net söyleyebilirim.
Peki.
Diğer taraftan e, bir şey daha çok önemli. Hocamın söylediği bu uzaktan, uzaktan ameliyat, e, kaliteli hizmet, bunlar bizim sigorta sisteminde yeni öğrendiklerimiz.
Bir iki cümle Yavuz.
Biz eskiden hastaneye git, provizyon al, provizyon karşılığında öde, yat, kalk derken bugün e, hocamın işaret ettiği konu çok önemli. Dünyada da Türkiye'de de uzaktan hasta izleme sistemleri. Bizler de yatırım yapmak zorundayız sigortacı olarak. Bugün hekimlerimiz hasta muayenesi için gelmesin e, hastaneye, hastanede iki günden fazla yatmasın dediğinde onun evde aldığı e, hizmetleri de teminat altına almak zorundayız. Dolayısıyla biz ayrışamayız, uyumlu gitmek zorundayız e, ve çok yakın takip ediyoruz. Son not, lafınızı bölüyorum, özür dilerim.
Lütfen,
Mühendisliğe getireceğim. E, doku mühendisliği, üç boyutlu biyoyazıcılar. Neden bunu söylüyorum? Çünkü e, tıp mühendisliği benim alanım değil. Hocam bize daha iyi bilgi verir ama şunu bilmemiz lazım. E, üç boyutlu yazıcı her şeyi çıkartabiliyor ama üç boyutlu yazıcıların içine artık e, viskozite ve hücre eklenebiliyor.
Peki.
Bu da e, bence mühendisliğin mekatronik bilimiyle e, tıbbın birleştiği çok önemli bir başlık haline dönüşüyor.
Peki hemen Türker Hoca'ya döneyim. Son zaten iki buçuk dakika. Hocam hem Yavuz'un bu söylediği, size attığı pası bir değerlendirelim, hem de biz e, bu teknolojiye, sağlıktaki bu teknolojiye e, ulaşmak için eğitim, işin eğitim konusunda yeterli altyapıya sahip miyiz? Bir iki cümle oradan rica edeyim programı kapatmadan. Buyurun.
E, tıp, tıp eğitiminden bahsediyorsak evet, yeterli altyapıya, yeterli donanıma ve yeterli insan kaynağına sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Ama burada e, birçok avantaj önümüzde e, var olduğu gibi e, bazı muhtemel problemler de var. E, çünkü teknoloji ya da bütün bu dijital gelişme e, oyunun sadece bir parçası. Çok önemli bir parçası ama sadece bir parçası. Burada esas önemli olan insan ve e, bu e, insan değerini ve insana verilen kıymetin e, o sıcaklığını e, kaybetmemiş e, eğitimi sürdürebiliyor olmamız lazım. Çünkü e, dijitalleşme tıp eğitiminde her zaman bir e, avantaj halinde e, gözükmüyor. Yani e, çünkü tıp öğrencisinin hala e, hastanın hastaya dokunabilmesi, hastayla birebir etkileşmesi lazım. Çünkü tıp eğitiminde esas öğretmen hastanın kendisidir.
Hı hı.
E, tıp öğrencisi hastanın kendisinden öğrendiğini hiçbir kitaptan ya da önündeki hiçbir rehber hocasından öğrenemeyebilir. E, bu nedenle böyle bir tehdidi de görmüyor değilim tıp eğitimi açısından. Ama diğer yandan işin e, teknolojik kaynaklara uzanımı açısından bakıldığında ben e, ülkemizin bu konuda e, önemli avantajlara sahip olduğunu düşünenlerdenim.
Peki.
Çünkü gele,
Son cümle hocam.
çünkü geleneksel olarak e, ülkemizin her zaman en e, insan kaynağının en üst kısmı, en kıymetli öğrencilerin biz hala e, tıbbı seçmekte olduklarını sevinerek görüyoruz.
Peki.
E, bu sebepten ülkemizdeki e, tıp eğitimi ve tıp hizmetinin kalitesi önümüzdeki yıllarda yüksek olmayı sürdürecek.
Peki Türker Hocam çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Türker Kılıç. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Yavuz çok süremizi de açtık. Sana da çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yayınlarda tekrar bir araya geliriz. Detaylı konuşuruz. Aksa Sigorta C E O'su Yavuz Ölken çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, efendim bugün biraz işin teknoloji, tabii teknoloji çok uzun bir konu olduğu için bu kadar zamana sığdırmak kolay değil. Eminim faydalı olmuşuzdur ama önümüzdeki yayınlarda biz bu konuyu biraz daha e, ele alacağız. Yani son cümle, yani mesela artık evde kendi kendime M R çekebileceğim bir makineyi işte Türker hocama e, elektronik ortamda yollayabileceğim ortama gelecek miyiz, gelmeyecek miyiz? Bunları önümüzdeki programlarda tekrar sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.